Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bildiğiniz üzere yaşlı Granny oynayacağız nenemizin. Arkadaşlar abone oluruz, like atıyoruz. bir milyon elli bin like gelirse bunun dedesini oynayacağız. A- abone olup bildirimleri ve yüz bin like atana bunun Granny'ni öldü kaçım Granny öl kışkırtma yapacağız Granny'e. Hadi o zaman başlayalım. Ee, müzik kapalı, normal. O zaman başlıyoruz. Day bir. Arkadaşlar oynayanınız varsa bu oyunu çok güzel bu oyun oynayın. Biz eskiden arkadaşlar e, kuzenimle oynuyorduk. Kuzenimle oynarken altımıza sıçıyorduk arkadaşlar bu oyunda. Day bir. Başlıyoruz. Arkadaşlar e, eğer bu Granny gerçek hayatta gitmek istiyorsunuz yüz bin like yaz. Şimdi Granny'yi biraz kışkırtalım arkadaşlar. Arkadaşlar Granny'yi kışkırtıyoruz. Evet arkadaşlar Granny geldi. Salak Granny. Beni bulamıyorsun Granny. Salak Granny. Gelsene beni bulsana hadi. Mal Granny gidiyor arkadaşlar. Mal. Mal Granny. Arkadaşlar geride geri zekalısı bulamıyor beni. Kışkırtıyorum. Arkadaşlar Granny geri zekalısını kışkırtıyorum. Arkadaşlar Granny sikti bizi. Arkadaşlar.
Berat bak, Berat bak.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Hayır. Dur dur çok korkmuş.
Bak çık çık. Bak çık üstüne görür seni. Çık hemen.
Aa, arkadaşlar öldüm olmaz. Korkudan altıma sıçtım arkadaşlar.
Ben, ben de oynayabilir miyim?
Heh arkadaşlar. Şimdi Granny'nin ağzına tükürüp bekleyin. Bu neymiş? Gel gel. Gel hele gel. Gel. Gel hele gel. Çok kaşındın sen. Bekle. Gel lan. Gel lan teketeye çıkalım gel. Sen çok kaşındın Granny gel. Gel lan. Aa, arkadaşlar cesedimizi vurdular. Bir dakika arkadaşlar özür dilerim, su içmem lazım. Arkadaşlar şimdi Granny'nin ağzına sıçtık. Hı, gel buraya Granny. Seni yatağa atmazsam benim namerdim.
Arkadaşlar Granny'nin hikayesini bilen var mı? Granny eskiden bir ailesinin çocuğuymuş. Ondan sonra arkadaşlar Granny evlenmiş, kocası öldü. Ananı sikim arkadaşlar, Granny geliyor. Şeye girdim, girdim, kaçıyorum arkadaşlar. Çok korkunç şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar, bakın. Heh, girdik arkadaşlar, gidiyorum. Arkadaşlar gitmem. Burada duracağım arkadaşlar. Granny orada çünkü. Arkadaşlar Granny geldi arkadaşlar, Granny orada. Granny siktir git Granny. Granny siktir git.
I see you.
Sana sınıyor mal. Kendine bak.
Ananı sikeyim duydum.
Granny öldürecek. Mal. Arkadaşlar aa tuzağa yakalandık.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar öldüm arkadaşlar. Aha geldi arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? Arkadaşlar oha ne buradan lan? Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar altıma sıçtım gördünüz. Paçalarımdan bok aktı arkadaşlar. Daha iyi. dört. Daha beşte arkadaşlar. Daha beşte olursa da bitiriyorum orada. Arkadaşlar düşündüğümü biliyor musunuz? Şimdi biraz bunu kışkırtalım. Acaba şöyle yapsam arkadaşlar. Bunu alsam. Aldık. Eğilsem. Şunun altına girsem.
Aa harbi.
Şöyle atsam. Beni bulur mu arkadaşlar? Sizi yazın. Arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Dede gelme. Nene beni arıyor.
Where are you?
Arkadaşlar Granny'yi trollüyoruz arkadaşlar.
Harbi. Şey tabii.
Arkadaşlar Granny yarrak gibi bizi bulmaya çalışıyor.
Kafasını.
Arkadaşlar trollüyorum. Bakın gerizekalı beni arıyor. Gelin. Mal baka sokacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gerizekalı baka soktum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir daha trolleyeceğim bakın. Malı baka soktum arkadaşlar bakın. <laughs> Baka soktum arkadaşlar. Nene ne oldu? Ağzına tüküreyim. Nene bize vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar çok komik değil mi? Neneyi trolleme. Hayır daha beş arkadaşlar. Son bölüm. Onda bitiyor. Aa, her yerimiz kanlı olamaz. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Granny bizim ağzımızı yapabilir. Garaja gitmem lazım hemen.
Granny,
Granny gidiyor. Hemen koş koş koş.
Arkadaşlar ismi Muhammed Bokumiş. Evet.
Hı.
Arkadaşlar Muhammed benim anneme söyledi. Niye özür?
Ya arkadaşlar baş... O ne lan? Oha o ne? Lan bu ne?
Kaka. Ya.
O ilk defa gördüm arkadaşlar öyle bir şeyi.
Ya abla çok ne oluyor?
Ay arkadaşlar sıçtık şimdi. Granny gelirse ağzımıza sıçarız ha. Arkadaşlar.
Senin ağzına sıçarım.
Oy arkadaşlar bir şey buldum. Bu ne?
Ya.
Bu ne? Arkadaşlar bu yorumlara yazar mısınız? Ne bu? Oy o ne? Arkadaşlar o neydi?
Üzüldüm.
Ya şuna.
Annem sakın.
Arkadaşlar sıçtık. Aynen. O ne? Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bakamıyorum arkadaşlar. Çok kötü arkadaşlar bu oyun. Ne oldu? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız bu ne olduğunu? Çıkma çıkma.
Bak şimdi buraya ne?
Arkadaşlar çıkmayayım değil mi? Arkadaşlar, arkadaşlar kaçamam lazım, kaçmam lazım. Benzin bu ne arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Hemen, hemen lan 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 lan. Dur. Telefonu. Hayır. Aa. Kaç kaç kaç. Dolaba git. Git dolaba kapat. Sessiz olmam lazım.
Peki Granny oranın içine girecek şimdi. Bak oranın içine girecek.
Arkadaşlar trolleyeceğim. Trolleyeceğim. Bekle. Kapatacağım. Kapat. Kapat. Onu da kapatalım. Ha, sıçtım ağzını Granny. Geber amına. Aa, canıma da değsin. Geber.
Peki.
Canıma da değsin.
Böyle yapak bayılmasın. Ölmesin.
Bayılsın ya.
Öyle kalsın orada.
Arkadaşlar kalsın o geri zekalı.
Ah hayt. Biz de gezelim bakalım neler varmış. Lan! Bu nasıl çıktı?
Çıktı mı? Ama kırdı.
Arkadaşlar çıktı mı? Çıktı mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Gelsin kaçacağım direkt.
Geldi mi bakayım? Arkadaşlar bir gitmem lazım.
Where are you?
Arkadaşlar çıkmış. Orospu çıkmış. Arkadaşlar çıkmış. Orospu çocuğu çıkmış. Arkadaşlar nasıl çıktı? Gitmem lazım. Çok korkunç. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar gitti mi? Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar çok korkunç. Korkuyor arkadaşlar çok korkunçtu. Arkadaşlar o neydi ya? Bu gerizekalı nasıl çıktı arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Hayır! Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır arkadaşlar öldük hayır.
Ya Muhammet! Bekle.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım nene ne yapacak bize? Push nene bize ne yapacak arkadaşlar? Nene ve bilmiyorum. Ve görevimiz bu kadar. Kapat videoyu.